Denizin, tarihin ve doğanın sihirli bir uyum içinde bütünleştiği, Bergama Kralı ikinci. Attalos'un akıncılarına gidin bana yeryüzünün cennetini bulun dediği, akıncılarınsa gördüklerinde işte burasıdır yeryüzü cenneti dedikleri yerdir Antalya. Antik kentleri, anıt mezarları, dantel gibi koyları, kumsalları, yeşil ormanları, akarsuları, kruvaziyerle sonsuz bir mavi yolculuk. Bu büyülü şehir, turizm başkenti olmanın yanı sıra fuarlar, kongreler, festivaller içinde tam bir cazibe merkezi. Düzenlenen spor organizasyonları içinde Antalya gözde şehirlerden. Konfor, hizmet ve kalitenin buluştuğu Antalya Havalimanı büyülü bir şehre kapılarını açmakta.